Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün e, yaz aşısı dönemindeyiz. Yaş, yaz aşısı yapacağız. E, niye? Şeftali. Şeftaliyi arkadaşlar bademe uygulayacağız. E, tarihimizi unutabiliriz, hemen söyleyelim. E, altıncı ayın ikinci haftasının sonundayız arkadaşlar. Ayın on dördü ya da on beşi tam bilmiyorum. Şimdi göz nasıl alınır? Önce onu e, şey yapayım. Size göstereyim. Devamlı sorduğunuz bir soru. Yaklaş hocam. Arkadaşlar yaz aşıları bu senenin sürgünlerinden yapılır. Şimdi ben ne yapacağım? Bakın şurası bir bu senenin sürgünü. Bu senenin sürgününü şuradan keseceğim. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Olayımız bu. Aşı yerimize geçelim. geçelim. Size gerekli diğer hususları anlatacağım. Arkadaşlar aşı yerine geldik. Burada yapacağımız e, önemli bir husus var. Bunu e, atlamayın. E, şunu yapacağız. Şimdi şurayı bir alayım. Şurası bize gereksiz. Gördüğünüz gibi şurada göz yok gibi. Şöyle. Bak şöyle geleyim. Şurada göz yok gibi. Bakın gözün yatağından sürgün çıkmış. Şuradan çıkmış, oradan çıkmış. Arkadaşlar böyle değil. Ee, burada göz var. Ee, nasıl kesmesini bilirsiniz. Yaklaş hocam. Bakın. Yeni çıkan sürgünde de göz var. Hemen şurada dibinde de göz var. Ne yapıyoruz? Garantiye alabilmek için. Yeni sürgünün gözünü de çalıştıracağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle göster hocam. Gördünüz mü arkadaşlar bakın. İki sürgün, yeni sürgünümüz de var. Bir sürgün de dipte var. Bunu bu şekilde alacaksınız. Biz şimdi temizliğimizi yapalım. Aşıya geçeceğiz. Arkadaşlar göz işini hallettik. Tabii ki buradaki ölü dokuların hepsini alacağız. Sıyırma yapmayın bakın arkadaşlar. Böyle sıyırma yaparsanız tekrar ölü doku oluşur. Keseceğiz. Evet. Tertemiz. Gözümüz, şeyimiz, anacımız çok güzel. Ve gözümüz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> biz buna iki çeşit e, şeftali yapacağız. E, bir tanesi bildiğimiz deli şeftali, yani yabani şeftali. <laughs> E, onu yapacağız. Yabani şeftali de çok güzel olur. Bir tane de yarma şeftali arkadaşlar. Şimdi hususumuz ne burada? Önce gövdeyi çalışacağız. Çünkü su kaybı oranı çok e, düşük, hiç durmadan su üretiyor. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar kalem aşı, e, şeftalide de kalem aşıyı göstereceğim. Şu an ağacımız kalem aşıya uygun olduğundan dolayı şurası aşağı yukarı altı santimlik bir e, bölge. E, kalem aşıyı onun için gösteriyorum. Göz aşısı da arkadaşlar e, şeyde tabii ki yaz aşısı olarak yapılabilir. E, bu tabii ki göz aşısı bu kadar kalın gövdeye yapılmaz. Dedikten sonra aşılama e, taktiğimize devam edeceğiz. Nasıl keseceğinizi anlattım.
Anladınız. Tekrar anlatmamıza gerek yok. Şunu açayım, tekrar söyleyeyim. Belki orada kaçırdığınız bir olay olabilir. Şu gözü şöyle koyduk. Evet. Şimdi bu yarma e, şeftali arkadaşlar. Çeşidi. Diğeri bildiğimiz yabani bir çeşit. Ama çok güzel meyvesi oluyor. Zaten arkadaşlar evinizin önünüzde bir tane ağacınız varsa, iki tane ağacınız varsa çok fazla aşıya da takılmayın. Bundan emin olabilirsiniz. Aşısız meyvelerin aroması e, ve tadı çok farklıdır. Tüm çeşitler de aynı. Bundan müşteri olabilirsiniz. Yabani ise yabani devam edin. Çünkü ticari bir değer taşımayacak ve olağanüstü aroması yüksek olur. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şurada e, bu yeni sürgünlerde ölü doku olur. Yaklaştır hocam. Arkadaşlar tam görsün. Bakın şu ölü dokular bakın. Şöyle elle de kalkar. Şöyle bıçağla tersiyle de yapsanız olur. Şöyle hafif arkadaşlar. Ölü dokuyu kaldırırsak anacın buraya yapışması e, ve buradaki oluşumların hızlanması daha iyi olur. Arkadaşlar bakın. İkinci kalemde bu ayrıntıları göstermeyeceğim. Direkt yapacağım zaman kaybolmasın diye. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şu ölü doku. Yani e, ben buraya e, şeye anaca yerleştirdim. Orası canlı bir doku. Burada ölü bir dokuyla karşılaşmasın. Ha, birleşme yapar ama e, sağlam olsun. Buradaki işlemimizi tam yapalım ki amacımız ne? Bunun çeşidini değiştirmek. Arkadaşlar acı bir badem. Daha önce aynı yere e, sizinle e, kayısı ve erik aşıladık. Şimdi açmayacağım. Bundan bir hafta önce falandı. Ya da tam günün söyleyeyim size. Doğru yedisi. Bir hafta önce falan yaptık. Şimdi açmayacağım. Şimdi biz ne yapacağız? Bunun naylonları var. Onları çıkaracağız. Çünkü hava ısınmaya başladı. Bu aşımızla beraber onu da size göstereceğim inşallah. iki dört göz bırakacağım arkadaşlar. dört göz yeterli. üç göz de bırakabilirsiniz. Yani dört göz bırakma gibi bir mecburiyetiniz yok arkadaşlar. Şimdi şurada bir eğrilik gördüm. Şöyle arkadaşlar kestiğimizi şuradan biliyorsunuz şeye doğru sıfır olacak. Ve şuralarda eğrilikler olursa arkadaşlar ona dikkat edin bakın. Sonra aşımız, aşınız tutmuyor. Tutmadı ne yapabiliriz? Sorun, onda sıkıntı yok ama yaptığınızda tutsun. Arkadaşlar bunu onun için öğreniyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Her zamanki gibi kabuk altı yapıyorum arkadaşlar. Yarma yapmıyorum biliyorsunuz. Yarma çok büyük bir yer açılıyor. Hiç gerek yok. Kabuk altında da tutumu gayet güzel, hoş oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar bakın. Hemen yerleştiriyorum. Şöyle.
Tekrar bir hususumuz daha vardı. Gel hocam şöyle yakından. Bakın arkadaşlar, şu kalemin kesiği gövdenin kesiğiyle sıfır sıfır olacak hocam. Takip et. Arkadaşlar tam anlamıyla yapsın ki aşımız tutsun. Evet. Gördün mü arkadaşlar? sıfır sıfır olacak. Şu hafif bir şey var. O e, şöyle kesiği göreceksiniz şimdi. Evet. Bu kadar. Şöyle göster hocam. Alttan. Alttan göster. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Bizim kalemimizin üzerini e, bademimizin kabuğu yerleşti tamamen. Buradan beslemeye devam edecek. Şimdi arkadaşlar işlemimiz aynı. Bu kalem işlemi de aynı. E, ben bunu yapacağım. E, ayrıntılarını anlatmama gerek yok. Biliyorsunuz zaten. Zaman kaybı olmasın. Aynı işlem arkadaşlar. Aynı işlem. Hiç değişen bir şey yok. İşlemimiz aynı. Ne yapıyoruz? Ee, sıfırından ucuna doğru ne yapıyoruz arkadaşlar? İnceltiyoruz. Ve ucunu biraz alıyoruz şuradan. Şöyle yan alıyoruz ki kabuğa rahat otursun. Şurası çok fazla alıntı olmasın arkadaşlar. Çünkü e, husus ne burada? Kabuk kabuğa birleşecek. Burayı çok uzun tutmayın. Burayı uzun tutabilirsiniz. Tutum için iyi olur. Anlatmadığım şeyleri de bir taraftan anlatayım. Dediğim gibi şu dokuları, ölü dokuları alırsak hemen anaç buraya yapışır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hep ölü ölü doku. O bize şu an aşımızda lazım değil. İki çeşit e, şeftalimizi e, yabani bademe uygulayacağız arkadaşlar. Hususumuz aynı. Değişen bir şey yok. Orada gösterdiğim gibi. Şöyle gel hocam. Yine arkadaşlar görsün. Nasıl olsa uyguluyor. Şöyle itiyoruz arkadaşlar. İttik. Hususumuz ne? Şuradaki yara hocam şuradan. Kesim yaramız ne yapacak? Gövde ile aynı seviyeye inecek. Şöyle sıfır olacak. Arkadaşlar sarım için e, silikonlu bant kullanıyorum ben. Streç hava almayacak ve burayı e, sıkılaştıracak bir e, şeyle, materyalla yapmanız kafi. Oldu ya köydesiniz, bant aramaya gitmeyin. Güzel bir poşeti keserek onunla da yapsanız olur arkadaşlar. Olur derken eliniz imkan varsa <laughs> e, aletleri kullanalım ama eliniz imkan yok, aşı yapacaksınız. Onu da uğraşmayın.
Arkadaşlar son noktaya geldik. Son noktada biliyorsunuz ne yapıyoruz? Ee, hava almama unsurlarına dikkat ederek kalemin diplerine birer tur dolaşıyoruz arkadaşlar. Ha, aşı macunu uygulayacağız ama e, aşı macunu girmesin oraya. Kendi öz suyuyla kaynas, kaynama yapsın. Her zaman kendi öz suyu iyidir arkadaşlar. Şöyle ne yapıyorum? Yaklaş hocam. Bakın. Şu delikleri ben şeyle kapatacağım. Hem hava almasını önleyeceğim. Silikonlu bantla. Hem oraya aşı macunu girmesin arkadaşlar. Tutum daha iyi olur. İnanın hoş, yani e, bu aşıya ne kadar kendi öz suyu ve kendi e, dokusuyla iyileştirmeye çalışırsanız bir o kadar iyi olur. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı karşısında yapıyorum. Evet arkadaşlar. Tabi geniş bantta daha önce de söylediğim gibi bu sıkıntılar oluyor. Biraz orayı kapatmakta problem oluyor vesaire ama olsun. Uğraşacağız. Evet, işlemimiz bitti. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi süzme yoğurt gibi bir macun kullanacağız. Neden? Burada ee, yaramız var. Bu yaramızın dokularını daha iyi tamir etsin. Diğer sert şeyler var. Isıtarak falan e, çözen, çözülen, ısıtarak uygulanılan, onlara uygulamalar arkadaşlar. Onlar eskide kaldı. Bunların iz ve elementleri farklı. Onun farklı. Ne yapıyoruz? Hemen kalemlerin ucunu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Kalemlerin ucunu kapatıyoruz. Hemen şunların şu dış taraflarında da arkadaşlar. Şöyle dış taraflarında da sürün. Güzelce. Şöyle. Evet. Ne olur ne olmaz. Oradan bir hava alırsa bu aşımız tutmaz arkadaşlar. Bu önemli olaylara dikkat edelim ki aşımız tutsun. Meyvesini yiyelim. Amacımız bu zaten. Arkadaşlar bunu e, ne yapıyoruz? E, havalar ısınmaya başladı. Eğer e, esintili bir yerdeyseniz e, şey uygulayın. Poşet uygulayın. Mutlaka uygulayın. Çünkü gözlerinizi kurutur. Esintili bir yerde değilse poşete gerek yok. Çünkü şey e, risk zamanları geçmeye başladı. Ben şimdi bulunduğumuz bölge çok fazla esintili değil. Esintili <clears throat> ama esinti dönemleri bitti. Dolayısıyla sadece e, bir gölgeleme unsuru yapacağım kağıtla. İşim bitti. Bitiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi kesinlikle tarih yazın. Kesinlikle tarih yazın. Tarih arkadaşlar kalem unutmaz <laughs> ama aklımızda kalmaz. Hemen ne yapıyoruz? on dört ya da on beş tarih. Ben on dört burayım. İnanın şu an hatırladığım yok. sıfır altı iki bin yirmi iki. on dört sıfır altı iki bin yirmi iki.
Bu diğer aşılardan e, aşağı yukarı altı gün sonra yapmış olacağız. Ve komplesini de açabiliriz. Sadece onları da açıp size gösterebilirim. Çünkü e, size söylemiştim aşıların sonucunu size göstereceğimi. Hemen arkadaşlar. Siz tabi aşı macunu kuruduktan sonra bu işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aşı macunu buna çünkü sıkıntı yaratıyor. Yapışıyor vesaire. Siz aşı macunu kurusun ondan sonra. Ve yapacağınız kağıt arkadaşlar sargı yaptığımız silikonlu bantı kesinlikle şey yapsın. Ee, üzerini kapatsın. Kapatmıyorsa başka bir şey görsün. Çünkü silikonlu bant arkadaşlar ısıyı gördüğünde oradaki dokuları sıkıntı, sıkıntıya sokuyor. Ondan bilginiz olsun. Yaptığımız aşılarımız dursun. Allah'ın izniyle. Evet, tarihimiz tamam. Her şeyimiz tamam. Arkadaşlar bugün e, yabani bademe, acı bademe şeftali uygulaması yaptık. Kabuk altı kalem. Eğer ki ince gövdemiz varsa arkadaşlar parmak şeklinde vesaire bunlara da e, göz aşısı yaparsanız yapabilirsiniz. Önümüzdeki ayda yapın arkadaşlar. Bir sonraki kadar şeye kadar kışın e, riskli olan tarihe kadar bu aşıları yapabilirsiniz. E, İlla ki baharı bekleyip zamanınızı kısıtlamayın. Kısıta sokmayın. Kısıtlamayın. E, ağaçlarımız yabani kalmasın ya da çeşit yapmak istediğiniz çeşitleri oluşturun. Arkadaşlar yeni videolarımız gelecek. Ee, üzüm e, vesaire. İncir bir tane yayınladık. Şimdi e, kalem, kabuk altı kalem incir aşısı arkadaşlar. Farklı yapılıyor biliyorsunuz, o da gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.